Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaş pasta yapacağız. Ee, ilk önce pandispanyamızı yapmakla başlayalım. Burada üç yumurtamız var. bir çay bardağı şeker ile çırpacağız. Köpük köpük olana kadar. Yumurta ve şekerimizi iyice çırptık. Şimdi yarım çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. bir su bardağı un. Yarım su bardağı nişasta. bir paket vanilya. bir paket kabartma tozu. Tekrardan çırpıyoruz. Harcımız bu şekilde olacak. Şimdi ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Altına yağlı kağıdımızı serdim. Onun üzerine harcımızı boşaltıyoruz. Tepsimizin her tarafını eşit bir şekilde yaydım. Şimdi ısıtılmış fırına gönderiyorum pişmesi için. Kekimizi fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Biraz soğuması için bekletiyorum. Daha sonra pişirme kağıdından çıkartacağım. Şimdi kremasını yapmaya başlıyoruz. üç su bardağı süt, bir su bardağından biraz eksik şeker, üç yemek kaşığı nişasta ekliyoruz.
üç yemek kaşığı da un ekliyoruz. Şimdi bunu ocağa alacağız. Koyulaşana kadar pişireceğiz. Koyulaştıktan sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı da margarin ekleyeceğiz. Şimdi ocağa alıyoruz. Gördüğünüz gibi kremamız iyice koyulaştı. Şimdi bir paket vanilya, bir yemek kaşığı margarin ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı margarini ekledim. Şimdi bir paket vanilyayı da ekleyip tekrardan karıştıracağım. Şimdi kekimizi ortadan ikiye kesiyorum. Ve yağlı kağıtından çıkartıp servis tabağına alacağım. Kekimizin yarısını servis tabağına aldım. Ee, süt ile birazcık ıslatacağım. Şimdi ortasına hazırladığımız kremadan koyuyoruz. Güzelce her tarafına yayalım. Ee, ortasına hazırladığım, böyle dilimlediğim çilek ve muzu yerleştiriyorum. Siz istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Ben çilek ve muzu tercih ettim.
Yani kekimizin diğer tarafını da yağlı kağıttan çıkarttım. Üstüne güzelce kapatıyorum. Bunu da süt ile ıslatalım. Çok az ama. Zaten kekimiz yumuşak. Kalan kremamızı da kekimizin üstüne iyice her tarafına gelecek şekilde yayacağız. Üstünü, kenarlarını kapatacağız. Kremamızı her tarafına düzgün bir şekilde yerleştirdim. Şimdi benim bu şekilde pasta süslerim var. En son olarak üstünü istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Çileklerimi de bu şekilde doğradım. En son olarak da üzerine Hindistan cevizi serptim. Pastamızın son hali arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.